Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi Redmi Watch 5 activive akıllı saatini kutu açılımını yapacağız. Evet, şöyle kutuyu ilk başta size gösterelim. Şöyle içindekiler falan detaylı şekilde burada yazıyor. Ben pek anlamıyorum. Zaten bu saatte yurt dışından geldi. Yani yurt dışından aldık arkadaşlar. Üstünde şöyle yazılar var. Netzel Night bilmem ne. Activive 5 şu anda güncel TL olarak fiyatı 1900 küsür. Kutuyu açtık. Kutudan içte başka bir şey yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu nasıl çıkaracağız peki? Böyle çıktı. Kullanım kılavuzu, bunu evet. Buna gerek yok. Kamera tutacağı olmadığı için kamera kayıyor, kusurunuza bakmayın diyoruz. Bir adet şarj aleti. Adaptör çıkmıyor içinden. Şöyle şuradan göstereyim. Şarj aleti böyle. Başı USB. Saatimizi hemen alalım arkadaşlar. Telefonu şöyle bir tutayım. İçinden çıkarttık, gördüğünüz gibi saatimiz burada. Hemen bunu açayım. Evet, saatimizi açtık arkadaşlar. Şu jelatinden çıkaralım. Oo. Çok narif bir dokunuşu var saatimizde. Şöyle görüyorsunuz. Kordonları bu şekilde. Şimdi ben bunu hemen bir açayım. Nereden açıyoruz bunu? Anam. Anam. Evet. Hyper OS. Oo, ışığı falan var altta. Güzel güzel. Detayları güzel. Buradan Türkçeyi seçiyoruz. Türkçeyi seçtim. Uygulamayı indirmek için tarayın diyor. Ben bunun bir kurulumunu yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle kurulumunu yaptık. Şurada bir tuş var. Buraya basınca ekran açılıyor. Tekrar bastığınız zaman böyle menü açılıyor. Burada bir sürü özellik var. İstediğiniz gibi arama yapabiliyorsunuz. Kamerası var, flaşı var, müzik dinleyebiliyorsunuz telefonu bağladıktan sonra. Ayarlar var. Burada bir sürü özellik var. Gördüğünüz gibi deli dolu donanımlı bir saat. Direkt açtığımız gibi zaten saat falan otomatik oldu. Hiç ben saati ayarlamadım telefonu bağladığım gibi. Şöyle yana kaydırıyoruz. Burada da bir sürü şeyler var. Biri sizi aradığı zaman telefonunuzdan buradan çok sesli bir şekilde çalıyor. Telefonla buradan saatten konuştuğunuz zaman sesiniz gayet güzel gidip geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi saat böyle. Güzel. Tavsiye ederim. Alıp güle güle kullanabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamını gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.